Evet arkadaşlar, bu sokak röportajında halkımıza ekonomiyi, ekonominin genel halini, Ramazan ekonomisini soracağım. Biliyorsunuz bize daima müjde üstüne müjde veriliyor. Bakalım gerçek hayatta bunun karşılığı var mı? Hemen röportaja gidiyorum.
Pardon. Son çırpınışlar. Tabii ki herkesin çok ciddi anlamda ekonomik olarak sorunları var. elli küsur yaşındayım, hala çalışıyorum. Neden çalışıyorum? Çünkü hayatı çevirmek zorundasın. Halk artık gerçeği gördü diye düşünüyorum. Çoğunluğu gerçeği gördü diye düşünüyorum.
Bu seçimlerde sizce bir değişim olacak mı? Millet İttifakı'na yönelik mi bir değişim olacak?
Gerçekten adil bir seçim olursa olur. Ama adil bir seçim olacağı konusunda da kaygılarımız var.
Şüphe var değil mi? Hükümete, iktidara güven de kalmadı.
Tabii anlamda kaygılarımız var. Ee,
Para işi de güven işi bir taraftan da.
kesinlikle.
Normal şartlarda diploması şüpheli, hatta aday olup olmayacağı üç, üçüncü kere mesela adayı olamaz aslında deniyor bir taraftan da.
<laughs> Şüpheli değil artık. Tabii bir taraftan da böyle bir gayri resmi süreç yaşıyoruz. Yani ben yaptım oldu. Eski YÖK Başkanı araştırma yapmış. Gelirken onu konuşuyorduk. Araştırma yapmış. Marmara Üniversitesi'nden iç- içeride bir, ki, bir kişi bir tek kayıt bile bulamamış.
Evet.
Ben de Marmara mezunuyum. Yok ya, böyle bir şey yok.
Ben de görmedim diyorsun.
Yok. <laughs> Ben de görmedim. Yani her, her yönüyle ciddi kaygılarımız var geleceğimize dair. Gelirken de gençleri görürken de bu çocuklar başka bir dönem yaşamadılar. Biz şu denize bakarken böyle kaygıları yaşayarak bakmadık gençliğimizde.
Ramazan ekonomisi sizi ekstra bir zorladı mı? Normalde ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin kendi kişisel
Şahsen tutmayan birisi olarak çok bir etkilendim diyemeyeceğim.
açlama yapıldı biliyorsunuz. yüz on dokuz lira oldu falan dediler. Kıyma mı şimdi baktık yine üç yüz lira.
Ekonominin bu gidişatıyla hiçbir şey kurtarılmayacak. Sadece batan gemiye sözüm ona kurtarma çalışmaları işte bunlardan.
Petrol çıkarıyoruz, doğalgaz çıkarıyoruz. Bak ama bir taraftan da dikkat et.
Onlar gösteri işte, onlar gider ayak şey yapıyorlar işte.
Şov var mı?
Kendileri, evet.
Müjdemi isterim diyor. Her gün bir müjde istiyor, müjde çıkartıyor adam. <laughs> Bu seçimlerde ne olacak sence? Bu ekonomiyle birlikte?
Seçimlerde bilmiyorum, iktidar değişme ihtimali yüksek.
Daha mı iyi olacak?
Daha mı yolu inşallah daha iyi. Bu, bu seviyeden sonra zaten dibe indik. Dipten daha ne kadar dibe inebiliriz bilmiyorum. Gideceğimiz yer ya o zaten meşhur.
Türkiye'de dibinde dibi vardır ama bilirsin yani. <laughs> Yaratıcı bir ülke yani.
Evet tabii. Sınırları zorlamayı severiz evet. O konuda zaten görürüz. Her sene giderek kötüleşip her sene de hiçbir şey yokmuş gibi devam etmeyi bilen bir ülkeyiz.
Küllerinden de yeniden doğma yeteneği de var ama değil mi Türkiye'nin sanki?
Var, doğru ama halkın bu konuda bilinçlenmesi lazım yani. Bu gidişatla o olacak bir şey gibi durmuyor. İnşallah bu seçimlerle de durum değişir de bir en azından farklı bir el atar.
Evet.
Öylelikle daha bir iyi konuma geçmeye çalışırız.
Ekonomi iyi değil biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Seçimleri bekliyoruz. Bakalım seçimden sonra düzelirse.
Şimdi Ramazan'da ekstra bir zorluk oluştu mu?
Ekstra bir durgunluk oldu tabii. Zaten tabii ki alım gücü azaldı.
Alım gücü azaldı değil mi?
Zaten düşüktü, insanlar alışverişte zorlanıyordu. Şimdi alım gücü daha da düştü. Daha içimiz zor.
Sahur için e, şey aldık.
Peki. Sahur için
Sahur için malzeme aldık iki bin lira.
ne aldınız?
E, peynir aldık.
Altın aldım falan. <laughs> Alamıyoruz.
Altın alsaydı altın da altın o kadar etmez yani. Çeyrek altın o kadar değil. Peynir aldım, zeytin aldım, sucuk aldım.
Dükkan.
iki bin lira.
Bitti, ay bitti.
Yani o da birkaç günlük sahurumuzu karşılayacak. Yani bir aylık bir şey malzeme almadık. Yani kiloyla almadık.
Peki Türkiye'nin genel olarak ekonomisini nasıl buluyorsunuz şu anda?
Şunu söyleyeyim, aslında bu ekonomi böyle olmasaydı belki Tayyip yine seçilebilirdi. Onu söyleyeyim, yani o kadar çok aptal var ki.
Türkiyədə olan insanlarda belə bir fikir formalaşmış ki, Türkiyə ekonomik kriz Türkiye'de ekonomik kriz falan yok. Türkiye'de her şey var. Sadece Türkiye'de geçen senelerle mukayese ettiğimizde bir pahalılık var.
Alım gücü yok.
Alım gücünü etkilemiş nispete. Ama ve lakin Türkiye'den kenara çıkarsınızsa daha kötü tablona rastlaşarsınız. İnandırırım sizi çok.
Siz ner- ner- nereden?
Biz Azerbaycan'dan gelmişiz.
Azerbaycanlısınız, evet.
Azerbaycan'dan gelmişiz. Azerbaycan'da asgari ücret ehemmiyetli derecede daha aşağı, Türkiye ile müqayisədə bahalıq daha üstün.
Evet.
Ama biz ekonomik kriz var söylemiyoruz. Bir bahalıq var ama her şey var.
Bu bir işimize yarıyor mu peki bizim?
Geçinme yok işimize yok.
Yani her şeyin olması ama paramızın olmaması.
Bakın, Türkiye'nin veyahut herhangi diğer bir memleketin sorunu değil bu. Bir global problem var. Türkiye geldikte Türkiye'nin farklı bir savaşı var. Yani ekonomi üzerinden ne gibi baskılar var Türkiye'nin üzerinde hepimiz iyi biliyoruz. Amacı da nedir onu da biliyoruz.
Nedir amaç?
Amaç yani Türkiye'nin öz yolundan devirmek.
İktidar iyi mi yani şu anda sizce? Hükümet iyi yönetiyor mu?
Net olarak evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ülkemizde, güzel ülkemizde her şey var. Bolluk, bereket, gırla, gani. Fakat alım gücü yok. Bunlar ne olacak? Çöpe mi gidecek?
Ekonomi için güven lazım. Bu ülkede güven yok.
Evet.
Güven problemi var.
Hükümete, iktidara bir güven yok artık değil mi?
Bunu gönderirsek bir dahakilere inşallah bir güven var, bir şeyler olur.
Devamlı olarak müjdemi isterim, müjdemi isterim. Yok gaz bulundu, petrol bulundu falan filan ama gerçek hayatta karşılığı yok gibi.
Tabii aptal bir toplumda yaşadığımız için aptal insanlar olunca inanıyorlar ona tabii.
Ne versen yiyor mu?
Yani eğer ne versen yiyorlar.
<laughs> Peki bu Ramazan ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Ramazan'da ekstra bir zam geliyor ya bir şeylere ama
Vallahi ben hiçbir bir şey beklemiyorum. Hiçbir beklentim yok. İnşallah bu memlekette bir ekmek yüz lira olur. Bu insanlar siyasal İslamcıların ne kadar tehlikeli olduğunu farkına varırlar. İnşallah bir ekmek yüz lira olur.
kıyma bin lira olacak diyorlar zaten şey.
iki bin lira olsun. Millet acıktan ölsün. Ancak aklı başına gelir böyle bir cahil toplum ancak böyle bir şeyle karşılaşır.
Gelir mi gerçekten acaba ya?
Geleceğine inanmıyorum ama yine bir olsunlar. Belki biraz bir burunları sürçsün.
Bir yaşasın, bir deneyimlesin diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Benim hiçbir maaş almıyorum, bir beklentim yok. O yüzden umurumda da değil.
Emekliye de zam yapıldı ya. Şimdi beş bin beş yüz, yedi bin beş yüz oldu. Ama diyorlar ki yeterli değil.
Olmadı daha. Yeterli değil tabii. Bak bize var ya ne yapsınlar biliyor musunuz? Bize zam yapmasınlar, fiyatları sabit tutsunlar.
Evet.
altı ay fiyatları sabit tutsunlar. Biz kendi ekonomimizi kendimiz yaparız. Onlar yapmasınlar bize. Yapıyorlar yedi buçuk lira. Ertesi gün peynir oluyor. Bir kalıbı yüz yirmi lira, yüz elli lira. Refah bir yaşam sürmek istiyorsak emekli olarak
Alım gücümüz de zorlaşıyor.
e tabii versinler.
İstedikleri kadar kısır bir döngüye girdik değil mi?
Evet ver. Fiyatları durdursunlar. Enflasyon uçuyor gidiyor. Onlara biz yetişemeyiz. Ben oğlumu evlendireceğim. Yan dairem, Allah'tan evim var. Yan dairem on sekiz bin lira. Nasıl ödeyecekler?
Nasıl ödeyecek?
Hadi benim evim var. Gençler nasıl evlenecekler? Olmuş otuz otuz beş bin lira bir buzdolabı.
Bu Ramazan'da zorlanıyor musunuz ekonomiyi? Daha çok zorluyor mu sizi?
Oğlum oruç tutuyor. Dün oğluma isim de vereceğim. İkbal'in bir pastırmasını alayım dedim.
Evet.
İnanır mısın on dilim vardı, elli dokuz liraydı. Vallahi vazgeçtim. Oğlum hatta niye almıyorsun dedi. Hadi dedim dur bakalım.
yüz gram mı belki, belki elli gram mı?
yüz gram belki. Evet evet aynı elli dokuz lira.
Evet.
Yani ne oluyor? beş yüz doksan lira bir kilosu pastırmayı hangi insan alabilir? Kim alabilir?
Bu seçim hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Bu ekonomi iktidarı götürecek mi? Sırf bu ekonomi değil galiba, değil mi?
Ekonomikle ilgili değil sadece.
Felaketlerle de baş edemiyorlar.
Hem onunla ilgili hem de iktidarın artık bu sistemi kendi şeyiyle sürdürebilecek bir kadro ve şeyi de kalmadı, ağı da kalmadı. Ben değişeceğini düşünüyorum ama gelenler açısından da çok zor.
Evet.
Ekonomik olarak, toplumsal ilişkiler olarak, o yeniden inşa süreci açısından falan baktığımızda çok zor günler bekliyor.
Hesap sorulacak o kadar. <laughs> Hepsini söyledi zaten ama bu hesap sorulacak, sorulmalı zaten.
Çok dolduk aslında biz de ya. Yani illaki bir şekilde bir hesap sorulmalı. Yani artık herkes diyor ki ya ilahi adalet artık falan yani o raddeye geldi.
Hayır, referansların ilahi adalet falan olmadığı bir dünya var ve o dünya kurulacak burada.
Evet tabii. İnşallah.
Kira ödeyemiyoruz, alışveriş yap.
Hayat pahalı.
Hayat pahalı yani, geçinemiyoruz.
Asgari ücrete zam yapılıyor.
Hocam iki lira zam yapılıyor, beş liralık da eve zam yapılıyor. üç bin yedi yüz lira kira verirdim, şu anda on iki bin liraya çıkmış.
Of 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 of.
Ödeyemiyorum, mahkemeliyim. Gidin mahkemelere, bir ton dosya var.
Doğrudur.
Yani berbat artık. Ekonomi de kaldı.
Kavga ediyorlar insanlar birbirleri değil mi?
Aynen öyle.
Kiracı, ev sahibi kavgaları.
Öyle bir süre sonra yani şiddete geçecek bu. Yani ben ev bulamıyorum. Ev sahibi kafasına göre kiracı bulamıyor.
Evet. Konut yapılacak falan diyorlar ama o ne zamana kim kim öyle kim kalır?
Kime hangi konuta? Konut başvurusu yaptık. beş yüz T L'de Halkbank'a para yatırdık. Bir mesaj bile gelmedi.
Nerede o para?
beş yüzümüz vardı, onu da aldılar bizden şükür.
O da, o da gitti.
Onu da bir şey bırakmadılar Allah'a şükür.
Peki bu Ramazan ekonomisi hakkında ne düşünce, düşünüyorsunuz ekstra?
Vallahi mecburiyetten oruç tutuyoruz şu anda.
Allah fakirin yardımcısı olsun. Allah
Tutmayanlar da mecburiyetten tutuyor. Yok.
Doğru.
Yok.
Allah fakirin yardımcısı olsun. Biraz önce şu ciğerciler çarşısındaydı. Bir kilo ciğer iki yüz seksen beş milyon olur mu?
Of of.
Yani beş liraya aldığımız bir ayak paça şu anda olmuş tanesi on yedi milyon.
Gerçi şimdi şov yapıyorlar gibi görünüyor. Müjdemi isterim, müjdemi isterim diyorlar da bir taraftan da kıyma diyorlar.
Neyin müjdesi?
Bu Ramazan ayı içerisinde yüz on dokuz liraya inecek.
Bir kilo, bir kilo et dört yüz elli milyon olabilir mi ya? Bir kilo et dört yüz elli milyon ya. Yani yüz otuz milyona, yüz yirmi milyona aldığımız kuzu pirzola bugün dört yüz elli milyon.
Yüzde üç yüz beş yüz zam oldu.
Ciğerciler çarşısına girin, bir tane ayak ayak kuzu ayağı. Tanesi on yedi milyon ya. beş tane alıyorsun paket içerisinde on yedi milyondan hesaplayın işte. Yani yirmi milyon olsa yüz milyon.
Fiyatlar Avrupa standartlarına çıktı. Avrupa gibi ama kazanılan maaş, alınan para o kadar bir, bir para değil. Değil mi?
Ya Avrupa'nın üstüne de çıktı bana göre yani.
Değil mi Avrupa?
Da, tabii daha daha da daha üstüne çıktı.
Hayır, bazıları diyor ya dünyada da var zorluk, enflasyon diyorlar ya.
Hocam Avrupa'da bir kilo et altı dolar. altı doları buraya göre endekslemeyeceksin. Oranın altı T L'si altı, altı dolar altı T L bize göre de altı lira altı lira.
Asgari ücretle bile karşılayabiliyor.
Hiç.
Rahat yaşayabiliyorlar onlar yani.
Tabii canım, kaç para asgari ücreti Avrupa'nın? üç bin euro olsun. Yine yetiyor ona.
Evet.
Yani ben eskiden A V M'deki arabayı iki yüz elliye doldurabiliyordum. Her şeyimi alabiliyorum. Şimdi bir poşet alıyorum kahvaltılık bir milyar para gidiyor. Yetiştiremiyorum.
Toplumsal olarak ahlak da çöktü gibi bir taraftan.
Taşıyoruz.
Anlayış, kültür gitti elimizden.
Çünkü en başı eğer bu kadar liyakatsızsa o zaman geride kalanlar da kesinlikle, kesinlikle.
Birlik ötekileştirildik aşçı çokçuda.
Biraz önce arkadaşlar Kürtçe şarkı söylüyorlardı. Ben Kürtçe bilmiyorum ama dedim ki bu arkadaşları birisi müdahale ederse biz de koruyalım. Böyle kaygılar yaşayarak dinliyoruz biz.
Evet.
Herkes birbirine öfkeyle bakıyor.
Ben çok umutluyum. Bu seçimlerden gerçekten çok umutluyum. Elimizi taşımız, taşın altına kesinlikle koymamız lazım. Sandıkların üstünde mi yatılacak? Gece sabaha kadar sandıklar mı beklenecek? Sandıkların Götüren kişilere eskortluk mu yapacağız? Ne yapacaksak elimizden gelen her şeyi sabaha kadar yapacağız.
Pardon.